Anneciğim.
Hem de en güzel Yumurcak TV'de.
Annem bak bakalım. Evet, Naz'ın en sevdiği televizyonda görün.
Şurada.
Nazcığım. Naz'dan hiçbir şey yok.
Ancak habersiz kadar.
O ancak gizli. Naz bak ben bay bay ettim. <laughs> Alışkın. Biraz daha alışkın oldum. <laughs> Hadi gel. Gel birlikte konuşalım kameraya.
Aferin anne.
Hadi gel.
Bak abin de sütüyü de tut. Dön bakalım.
Hoppacık şimdi dön bu paçiklere.
Hadi. Bak oraya bakacağım.
Doğru önünü çekelim. Bay bay edelim birlikte. Bugün benim doğum günümdür de. Kaç yaşına bastı? Söyle, parmaklarını da göster. Kaç yaşına bastı? Kaç yaşına?
6.
<laughs> Gösterelim birlikte. 6. Aferin. Bugün okulda kutladın mı? Nasıl geçti doğum günü? Var var isim. Bir dakika dur bakalım. Gel ver bana bunu.
Pastana yazacaklar bakalım söyle.
Sonra da düttürecek bunu birlikte. İsmin ne? Soy ismin? Ben <laughs> söylemiyorum.
Let's make love and dance the night away.